Yine bir video. Leyloş geldi. Leyloş'u bir hatırlamak ister misiniz? Leyloş bunun anne.
Aa, kaka da yaptı.
Yaparım sizin yapacağınız işi. Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Bu kadar da olmaz.
Bence box'ı açalım, kaçsın. Yoksa üstüne basar. Anneciğim sen atla, bulaştırma her yerine. Leyloş niye böyle şeyler yapıyorsun? Ya ta böyle Dobida'nın ilk on videosundan falan birinde Leyloş bizdeydi. O Leyloş büyüdü, koca kız oldu. Allah'ım bak şimdi geliyor. Aa, sevgi de damladı.
Geldi. Ne derler?
Leyloş'un haline bir bakın.
Ne olmuş?
Leyloş, Leyloş koca kız oldu la.
Adam mı olmuş?
Baksana ama yine aynı çirkeflik. Yine aynı pa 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 pa. Atar.
Gider.
Ben sana tükürüyor mu Leyloş? Bak şimdi açıyorum. Şöyle bırakıyorum. Bu arada hızlıca açıyorum çünkü çiş yapma gibi ihtimalleri falan olabiliyor.
Ha. Karma iç dış değil mi bu?
Karma iç dış. Eskiden çiş kaka falan çok yapıyordu. Hakikaten çok yapıyordu ama eskisi kadar değil şu an. Leyloş bir mama tutuyorum.
Leyloş sakinleşti ya.
Leyloş sakinleşti. Neden Leyloş? Leyloş çünkü sen de yaşlandın. Ben de yaşlandım annem be. Leyloş ne yapıyorsun?
Aa, kaka yaptı.
Kaka mı yaptı?
Ha.
Ne olduğunu algılayamadım.
<laughs> Şaka mı bu çocuk ya? Üzerime bulaşmasın diye bir de öyle yapıyor. Aa, ben şok.
Oturmadı da.
Ha.
Bayağı sıçtı şu an.
Aa. Aa.
Kaka kaçırmadı, sıçtı.
Bayağı bilerek yaptı şu an.
Leyloş gelir misin? Kakanın üstüne oturma. Kızım ben seni ne güzel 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 anlatmıştım ama Leyloş artık kaka yapmıyor. Abla ablası alsana bir onu orada. Ben seni ne güzel anlattım ama. Leyloş ablası şeyini ver şimdi sen. Ben bekletmeyeyim hızlıca alayım dedim. Yoksa bazen kaka kaçırıyor dedim. Annen yoktu üç aydır, ne yaptın bakayım? Şşt.
Annesi neredeymiş?
Annesi gitti. <gasps> Almanyalara kaçtı annesi.
Şaka.
Yok geldi tabii şimdi de. Annesi Almanya'ya gitti. Gezdi tozdu orada başka kediler sevdi. Ay orada nasıl güzel kediler varmış. Alman kedileri sarı sarı.
Bir Türk kedisi olabilir mi acaba ya?
Oh bir Leyloş eder mi acaba? Bütün Almanya'nın kedileri bir Leyloş eder mi?
Hiç.
Leyloş dişin gidiyor Leyloş. Leyloş kemçük ağız oldun iyice Leyloş.
Leyloş bu. Oha. Oha.
Resim çekeyim hemen.
Erozyona gitmiş. Resim çek. Fotoğraf.
Dişlerde hep şey vardı zaten.
Telefonumu getirmen lazım.
Nerede?
Ee, orada. Anladım. Yok yok, muayene bir ikide. Dişteki erozyonu göstereceğim bak şimdi size. Ya diş eti üremesi bazen erozyona da karşılık gelebiliyor. Dişte bayağı peri bacası gibi erozyon oluşuyor. Ablası bir uzaktan bir yakından.
Oba.
Ya bu diş bizi bırakıyor artık. Sıkıntı şu. Bu dişi çek, şuradan yakından da çeksene üçten. Direkt o dişi çek sadece. Bu dişi çeksek daha hayırlıya gidiyor. Sen de öyle düşünüyor musun?
Dişler temizlik ihtiyacı var mı?
Baksana.
Kırık mı?
<gasps> Yüzeyi tırtık tırtık.
Sanki oraya incelmiş kolun kısmı değil mi?
Evet evet. Evet. Onu söyledim.
Ay tamam canım.
Çek elini kolunu.
Tamam bebeğim.
Erozyona girmiş orası. Tamam, bir kere popona bakacağım. Şunu bir burnuna tut, bana dönmesin.
Hı.
Kepek artmış dedi annen. üç aydır dedi. Evet. Bebeğim, çok sağlıksız değilsin ya. Ama sakin olur musun?
Tamam bebeğim.
Ama bir kullanman kesinlikle lazım.
Stres de tetiklemiş olabilir. Çarpı yok sanki.
Leyloş. Annesi babasıyla iyi anlaşmaya başlamış da. Daha doğrusu anneannesi dedesiyle. Ama kepek artmış baksana.
Tamam bebeğim.
Tamam bir tane. Sakin olur musun? Bitiriyor, işim bitiyor. Karnına bakacağım sadece. Lenf düğümlerin de iyiydi. Kulakların da temizdi.
Oo, balım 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 balım.
Kabızlık mabızlık bir şey var mı bir görelim. Hiçbir şey yok. Bağırsağın da güzel. Gaz da yok. Aşını yapıp gönderiyorum. Hazır mısın? Oğlum tıslıya tıslıya. Hayır, çıngıraklı yılan mı? Leyloş mu? Şu an elinle Leyloş'un kafasını kapatıyorum.
Aa pardon canımın içi.
<laughs>
Pardon. Şu güzelliğin görünmesi <laughs> lazım sandım dur.
Evet. Şu kızı bir görsünler. Şu kızın, şu kızın çirkef suratını oh bir görsünler. Ablam baksın hazırlıyor. Bekle. Kaç kilo olduğuna baktın mı?
Dört kilo.
Tamam, o zaman ona göre yaptım iç dışını Leyloş. Yerim yerim.
O kadar da değil bekliyor.
Hani çocuk doktorların elinde çocuk büyür de sonra böyle çocuk doktorların elinde çocuk büyüyünce gidiyor ama lan. Çocuk doktoru dediğin zaman ne oluyor? Çocuk büyüdükten sonra artık bir daha göremiyorsun.
Evet bakmıyor. Bakmaması gerekiyor.
Tabii çocuk değil çünkü artık. Ama biz ne kadar şanslıyız. Moruk oldun hala bakıyoruz. Duydun mu? Sana diyorum. Şşt, senin var ya ağzını yüzünü ye. Parçalarım seni. Duydun mu beni? Surata bir bak. Hadi bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın efendim. Öpüyorum.